Camdaki Kız yeni bölümde neler olacak? Tüm sorular, merak edilenler hepsi sizler için analiz videomuzda. Öncelikle videomuza geçmeden önce Nalan artık Sedat'a inanmasın, Sedat'ın gerçek yüzünü öğrensin diyenler videomuzu beğensin. Aynı fikirde olan kaç kişiyiz sayımızı hep birlikte görmüş olalım. Dizimizin yeni bölümünde Nalan'la Sedat daha önceki analizimizde bahsettiğimiz gibi artık birlikte oldular. Nalan için çok önemli olan gece Sedat için önemsiz bir gece olacaktır. Nalan bu ilk geceden hamile kalacaktır. Ayrıca Nalan Sedat'ın konuşmalarına tanıklık etse de şimdilik hiçbir şey öğrenmesi mümkün değildir. Sedat yine Nalan'ı kandırmayı başaracaktır. Nalan ayrıca da artık Cana'dan korkmaya, bu yüzden ona tepki göstermeye başlayacak ve Hayri'nin ona davranışlarından da rahatsız olup başlarda ondan uzak durmaya çalışacak. Bakalım yeni bölümlerle beraber bizleri daha farklı neler bekliyor olacak. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.